Bismillahirrahmanirrahim. Mecmau Zevaid adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde 3 nolu kitap olan ilim kitabında okuyoruz ve 552 nolu hadis-i şerif. Konu başlığı, bölüm başlığı ilim tahsiline erken çıkmak. Babul bükrüm fi talebil ilm. İlim talebine erken çıkmak. 552 nolu hadis-i şerif. Ayşe radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Uhdu fi talebil ilm. Uhdu, ilim talebine erken çıkınız. Uhdu fi talebil ilm. Fe inni seeltu rabbi en yubarike li ümmeti fi bükriha. Ben Rabbime ümmetimin erken yapılan işlerine bereket vermesini diledim ve yec'alu zalike yevmül kamis, ve ben bunu perşembe günü yapmasını, has kılmasını istedim buyurdu. Hadisi Taberani el-Mucemil Evsat'ta rivayet etmiş olup senedinde ismi geçen Eyüp bin Süveyd hadis çalardı. Hadisi el İleli Mütenahiye adlı eserde zikredilen İbnül Cevzi senedinde yer alan Muhammed bin Eyüp hakkında İbn Hibban uydurma hadisler naklederdi. Kendisiyle ihticaç caiz değildir diye açıklama yapmıştır. Yani hadis uydurmakla itham edilmiş. Evet, böylece bu babda bu hadis-i şerifi okuduk.